Fitneler her zaman cereyan etmiştir. Tarih, bizim tarihte doludur. Tabii dünya tarihi de doludur. En son Osmanlı İmparatorluğu'nda Sultan Aziz zamanına geliyoruz. Sultan Aziz vasatın da biraz üstünde bir hükümdar. Yani onu İttihatçılar ve o zamanın isyancıları şey göstermişler. Ahmak, işte çok kafasız, aklına eseni yapan. İnsanların hataları da vardır. Tabii ama öyle bir hükümdar değil aslında. Mesela donanma yapmış ama donanma bir yerde bağlı duruyor. Efendim donanmayı çürüttü diyor. Donanmayı yaptıran o. Çürüten siz. <laughs> Yani bir kişinin elinde değil ki bütün bir memleketin idaresi. Hepimizin el birliğiyle her şeyi korumamız lazım. Yoksa bir tek kişi ne yapabilir? Bütün ne kadar olumsuz şey varsa hepsini bir kişiye yüklemek, Sultan Aziz'e, Sultan Abdülhamid'e yükleyerek ondan sonra kendileri pırıl pırıl insanlarmış sanki. Bütün kusurlar onlarda, bütün faziletler kendilerinde. Tabii tarihi çok iyi bilmemiz, olayları çok iyi değerlendirmemiz lazım. Tabii ki Sultan Aziz'in de Sultan Hamid'in de hataları vardır. Eksik olan yanları da vardır. Ama objektif bir görüşle Sultan Aziz de, Sultan Abdülhamit de ellerinden geleni memleket için yapmışlardır. Fakat onu devirmişler ve öldürmüşlerdir. Her ne kadar intihar etti diye bir iftira atıyorlarsa da birçok şehadetle ortadadır ki Sultan Aziz'in öldürmüşlerdir. Ondan sonra o fitne bugüne kadar devam etmiştir. Çünkü bir toplumda siz böyle çok yıkıcı, çok temelleri sarsıcı bir fitne yaparsanız o artık bir seri olur, devam eder. Onun ikinci adımı Jön Türklerin fitnesidir. Yine Batı'nın parmağı var tabii. Sultan Aziz'in devrilmesinde de var. İstemiyorlar devletin kendini toparlamasını, gelişmesini. Sultan Hamit'te de öyledir. Birinci Dünya Savaşı yaklaşmıştır. Sultan Hamid gibi tecrübeli, halklarla, İslam alemiyle çok iyi diyaloğu olan ve o güne kadar çok iyi tecrübeleri Ile insanları, düşmanı, siyasetçileri, dünyayı çok iyi tanıyan Sultan Abdülhamid'in Osmanlı Devleti'nin başında kalmasını istemeyenler, çünkü hedef zaten Osmanlı İmparatorluğu'nun parçalanmasıdır. Onu bir şekilde sözde işte hürriyet, adalet, bilmem ne getirme bahanesiyle yaşlılık zamanıdır. Onu uzaklaştırmışlardır. Ondan sonra arka arkaya gelen bu fitnelerle Osmanlı Devleti'ni batırmışlar.